Yarın bensiz idare edebilir misiniz acaba? Kızımın işi varmış. Toruna bakmam lazım.
Tabii, tabii sen git Yadigar. Değil mi Perihan? Biz yarın nasıl olsa evdeyiz.
Hı?
Yadigar yarın torununa bakması gerekiyormuş da ona haber veriyor.
Tabii Yadigar. Özür dilerim. Aklım başka yerdeydi. Otur yemeğini bitir, ilaçlarını alman lazım.
İştahımı bıraktın adamda.
Bunca zamandan sonra, bunca olaydan sonra o kızın kapısına gidip özür dilemek istediğine inanamıyorum.
Perihan.
Kesin bir şeyler düşündün oraya giderken. Bir plan vardı aklında mutlaka.
Ya şu halimi görmüyor musun be? Acınacak haldeyim lan, acınacak haldeyim. Bittim ben Perihan, bittim.
Tamam, bağırmadan konuş, sakin ol.
Evet, özür dilemeye gittim. Kapılarına özür dilemeye gittim. Kaybedecek neyim kaldı ha? Gururum mu? Gururum mu?
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Nasılsın enişte?
Hoş geldiniz. Aç mısınız?
Yok hayır değilim ya. Fazla kalmayacağım. Birkaç imza alıp gideceğim.
Ben çay koyayım. Sonra toplarım.
Neler yaptın?
Çalışıyorum işte enişte ya. Dört bir koldan çalışıyorum. Savunmamı da yazmaya başladım. İyi gidiyor. Abla, şurayı imzalayacaksın.
Nedir bu?
Bu Cannes'daki evin satışı. Yurt dışındaki malları satarsak eğer, oradan da para gelirse borçların bir kısmını öderiz. İşte öyle harıl harıl çalışıyorum yani. Bu arada bizim piyasa da pek severmiş bizi ha. Kimsenin eli cebine gitmedi. Bir kuruş bile alamadım kimseden.
Mahkeme ne olacak?
İçeri girmemiz söz konusu mu?
Gözüm görmüyor. Nereye, ne yapacağım ben?
Sen sağlık durumu yüzünden girmezsin belki.
Belki ne demek lan?
Ya seni bu halinle içeri alacak değiller ya.
Ya sen avukat gibi konuş, avukat adam gibi konuş. Anlat doğru dürüst ne oluyor, ne yapıyorsun?
Enişteciğim çalışıyorum işte senin için ya. Saniye saniye bu işi kovalıyorum, çalışıyorum. Sen Erdoğan'a gitmişsin geçenlerde.
Evet.
Terslik var mı?
Yok.
Sağlığı iyi mi?
Zayıflamış. Solgun görünüyordu. Onunla da ilgilenmiyormuşsun.
Ha, onunla da ilgilenmiyormuşum öyle mi? Onların işi için uğraşıp duruyorum. Her şeyde yetişemiyorum. Kendi savunmamı yazıyorum bir yandan da. Neyse. Hadi ben kaçtım.
Otur da biraz eniştenle konuş.
Abla yine gelirim ya. Çocuklar zaten beni bekliyorlar. Bütün asistan çocukları topladım orada, görevlendirdim. Harekat merkezi gibi takır takır çalışıyorlar. Enişte, hadi kendine iyi bak, hoşça kal.
Olur. Geri zekalı.
Eniştemi iyi görmedim söyleyeyim.
Mahkeme yaklaşıyor. O yüzden biraz da heyecanlı.
Ya elimizden geleni yapıyoruz işte. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Fatmagül'e gittiğini biliyor musun?
Belli ki haberi yok.
Demek Reşat gerçekten kendi kendine gitti oraya.
Neden böyle bir şey yapsın ki? Sen bu saatten sonra Fatmagül'ün bizim için olumlu bir şey yapacağına inanıyor musun? Bunu aklın alıyor mu?
Neye inanacağımı şaşırdım Perihan. Elimizde avucumuzda hiçbir şeyimiz kalmadı. Elimizde tutunacağımız tek şey bir umutsa ona tutunmak zorundayız.
Böyle bir umut yok. Fatmagül asla geri adım atmaz.
Belki de Reşat'ın dediği gibi o kadın, yani yengesi yapar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.